<laughs> mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Zıktı Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes Şekeri atan kopmalık açıyor son ses Bu hadi bu enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Şekeri atan kopmalık açıyor son ses Bu gavallı hadi bu enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanız hadi çöz bize bomba Tekine torbacıya veririz sonra O işler öyle Gidik değişmiş Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar bu anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkartar evet, evet. Adana çocuğu bu ayıktın güzelim Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim 3 var beş var beş yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkar patlatır beni Hastasıyız dede. Nokman ver oğlum müziği Tetik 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 diyor bana içimdeki ister. Oğlum bak bu adam çok süt ister Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevarım mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerimizle cevarayı ben çok severim Kuş şeker cevarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmam Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkayı bilmiyordun sen Ne ara bonzalya başladın bre E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dede Mesele, seven, mesele Çakal tarık, olmakta değil yani. Asıl mesele Çakallarla dans edebilmekte